Arkadaşlar iyi akşamlar. Walken'a güncellememiz geldi. Etkinlik başladı. Şu aşağıda yeşil bir ekranımız geldi gördüğünüz gibi. Artık günlük görevlerimiz gelecek ve onları yaptıkça hediyeler, ödüller kazanacağız. Tıklıyoruz. Bazı arkadaşlarımızda bu açılmıyormuş ekran. Neden bilmiyorum. Bölgesel veya ne bileyim telefonun çeşidiyle mi ilgili onu tam bilmiyorum ama ben de başladığından beri açılıyor. Açılmıyorsa bekleyin, düzelteceklerdir. Burada yapacağınız görevler var. Zaten sizin ekstra bir şey başlatmanıza, işte görevi başlat, yap falan demenize gerek yok. Siz yaptıkça o yaptıysanız tikliyor ve size ödülü veriyor. Örneğin burada ne diyor? Yağmur yağıyor bir yandan, dışarıdayım, karanlıktayım da. Yanlış okursam veya hatalı yaparsam artık kusura bakmayın. Uygulamaya giriş yap diyor. Tamam, giriş yaptık. Walken vereceğim diyor. 7 kere yarış diyor, gem vereceğim diyor. Tamam. 5000 adımı tamamla diyor. 3 tane çilek vereceğim diyor. Bakın mesela benim 5000 adımı tamamlamak üzere çıktım zaten şu an dışarı. Biraz sonra tamamlayınca 3 tane çilek verecekmiş. Bir tane walken kazan diyor. Biz bir tane zaten kazandık. Zaten 6. level üzerindeysen illa kazanırsın yani yaptığın yarışmalardan. Maraton modunda 2 kere yarış diyor. Ben de zaten 6 tane eleman var. Yarışmışımdır. Yarıştığım için oradan da çilekleri almışım. Tabi bu çilekler falan fazla değil. O ekranda size gösteriyor. Toplarken kaç olduğunu görüyorsunuz. Ama mesela şuradan bakarak hemen anlayabiliriz. Burada ne diyor? Daily Quest Reward diyor bakın. 0,3 walken vermiş. Orada walken vereceğim dedi ya. Şeylere baktığımız zaman mesela gemlere baktığımız zaman yine burada Daily Quest Record 3 tane de şey vermiş. Gem vermiş. Zaten geme falan ihtiyacımız yok da. Yani bu ödüller öyle fazla fazla değil. Zaten çileğinki de yazıyor yanında. Normaldekiler de yazıyor da ama ben aldığım için tiklemiş oluyor. Şimdi asıl nokta şu. Eğer bunları bir hafta boyunca bakın 3 günlük görevler. Ekran su oldu. O yüzden tam göremiyorum. 3 günlük görevi tamamlarsan bir bal kutusu mu diyelim artık, arı kutusu mu diyelim, kovan diyelim, kovan. Arı kovanı veriyor. 5 günü tamamlarsan 5 günlüğü full tamamlamaktan bahsediyoruz. Bütün görevleri yaparak. 7 günü tamamlarsan da bunu veriyormuş. Peki bunların içinden ne çıkar diyor. Bakın burada da geri sayım var. Dokunduğum yerlerde iz çıkıyor. 6 gün boyunca devam ediyor. Yani bu etkinlikleri tamamlamak için 6 gününüz var. İşte 3 günlük yaptığını tamamlarsa sarı kutuyu alırsan bunun içinden 10 ila 50 arası gem, 5 ila 30 arası çilek, 2 ila 20 arası walken veririm diyor.
Azur kutuya gelince bakın bunun %4 loot box, yani kutu çıkabilir diyor. Düşük bir oran ama belli olmaz. 50 ile 100 200 arası gem, 10 ila 40 arası çilek, 10 ila 40 arası, pardon 100 arası walken veririm diyor. Ametist dediği çıkarsa 7 gün boyunca bütün görevleri yaparsan bu kutuyu alıyorsun. İçinden %10 oranda loot box. Fena bir oran değil. 100 kişiden 10 kişiye veya 10 kişiden 1 kişiye çıkacak diyebiliriz. Veya ya kutu verecek ya da bu ödülleri verecek. Öyle anlaşılıyor. 100 ila 300 arası gem. 50 ila 1000 arası çilek. 50 ila 1000 arası walken. Sanırım bunda da bu oranlara bakarken, daha doğrusu ne kadar vereceğine bakarken seviyenize, rankınıza da bakıyor. Öyle hatırlıyorum. İlk bir yazı paylaşmışlardı. Bu etkinlik böyle yani. Fena bir etkinlik değil. Yapacağınız bir şey yok. Kaybedeceğiniz bir şey de yok. Bakalım ilerleyen görevlerde ne verecek? O önemli. 7 gün boyunca büyük ihtimal işleri zorlaştıracaktır. Okuduğum metinde bir metin açıklamışlardı. Sanki böyle bir elemanın seviye yükseltme görevi gelecek. İşte bir şeyler, görevler gelecek. Bakarız. Ben size görevleri günlük gerekirse yaparım. Anlatırım. Karmaşık bir durum varsa açıklarız. Para harcamanızı isteyecek tabii. Para harcayacaksınız ki o da o kazandıklarından ödül verecek. Bir şeyler yapacak. Çok kafamıza yatmazsa yapmayız. Çok da önemli bir şey değil. Yani loot box çıkma oranını %10'dan bahsediyor. Çok yüksek bir oran değil. Çıkmayabilir. Bizi zarara sokacak veya sıkıntıya sokacak etkinlikler isterse yapmayız. Ama bakarız yani. En azından anlatırız. Şunları şunları istiyor diye. Çünkü yeni olan bir uygulama. Alışkanlık yok yani. Gördüğünüz zaman hemen anlamayabilirsiniz. Anlatırız. Yapmak isteyen yapar. Yapmak istemeyen yapmaz. Durum bu. Walken'da durum böyleydi. Stepn'de de yürümeye devam ediyoruz. Yağmur çamur dinlemiyoruz arkadaşlar. Bahane üretmeden yürüyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.